Metinden videoya veya görselden videoya dönüştürücüler popüler hale geliyor. Metni videoya veya görseli videoya dönüştüren araçlar günümüzde oldukça popüler. Platformlar arasında Minimax, Jing AI ve Gen 3 gibi araçlar inanılmaz sonuçlar sunuyor. Ancak bu yapay zeka video oluşturma modellerinin tamamı ücretli. Peki ya size ücretsiz ve açık kaynaklı bir modelden bahsetsem? Bu modelle harika videolar oluşturabilirsiniz ve bir kuruş bile ödemenize gerek kalmaz. İlginç değil mi? O zaman daha fazla uzatmadan başlayalım. Bahsettiğim model LTX video oluşturucu. Bu araç 2 ila 9 saniye uzunluğunda videolar oluşturabiliyor ve şu ana kadar en hızlı yapay zeka video oluşturma aracı. İlginç yanı ise bu modeli bilgisayarınıza indirip kurabilir ya da çevrimiçi olarak kullanabilirsiniz. LTX video oluşturucu modeli. Bu video oluşturucu modeli LTX tarafından geliştirilmiştir. Ancak bu modelin arayüzünde doğrudan video oluşturma seçeneği bulunmuyor. Peki, sınırsız video oluşturabileceğinizi nasıl söyledim? Çünkü bu, LTX Video'nun açık kaynaklı araçları sayesinde mümkün. Bu araçlara GitHub üzerinden erişebilirsiniz. Bu araçların GitHub deposu LightRx tarafından sağlanmıştır. Linki açıklama kısmında paylaşacağım. Depoya göz attığınızda bu aracı bilgisayarınıza yerel olarak ya da ComfyUI entegrasyonu ile nasıl kurabileceğinize dair talimatları bulabilirsiniz. LTX Video, gerçek zamanlı olarak yüksek kaliteli videolar oluşturabilen ilk DiT tabanlı video oluşturma modeli olarak tanıtılıyor. Bu araç, 24 FPS'de 576p çözünürlüğünde videolar üretebiliyor. Ayrıca yüksek çözünürlüklü ve gerçekçi içerikler oluşturabildiğini iddia ediyorlar. LTX video ile oluşturulan videolar. Burada LTX Video'nun ürettiği birkaç videoyu görebilirsiniz. Örneğin, mavi bir ceket ve siyah duvaklı şapka takan açık tenli bir kadın videosu oldukça gerçekçi görünüyor. Burada kullanılan istemi prompt görebilir ve videonun istemi mükemmel bir şekilde takip ettiğini fark edebilirsiniz. Bir diğer örnek ise telefonda konuşan bir adam videosu. Bu da oldukça etkileyici görünüyor. Bu video kliplerin seçilmiş klipler olabileceğini düşünsek de aracı kendimiz deneyeceğiz ve sonuçlar önümüzde olacak. Modeli kurma veya çevrimiçi kullanma. Modeli bilgisayarınıza yerel olarak kurabilirsiniz ya da benim gibi çevrimiçi sürümünü kullanabilirsiniz. Model Hugging Face Playground üzerinden erişilebilir durumda. Bu platformdan istediğiniz modeli seçebilirsiniz. Ben Hugging Face'i tercih ediyorum. Hugging Face platformunda LTX video ile video oluşturma seçenekleri arasında metinden videoya dönüştürücü ve görselden videoya dönüştürücü yer alıyor.
Öncelikle metinden videoya dönüştürücü seçeneğiyle başlayalım. Metin girişi ve seçenekler. İlk olarak istemi bu kutuya girmemiz gerekiyor. Ben basit bir istem giriyorum. Sahnede gitar çalan güçlü bir kadın gitarist. Oldukça temel bir istem. Bununla başlayalım. İstemi girdikten sonra platforma kullanım verilerinizi paylaşma izni verebilirsiniz. Bu, modelin gelecekteki özelliklerini geliştirmesine yardımcı olabilir. Ben bu seçeneği aktif hale getiriyorum. Sonraki adımda geliştirilmiş istem seçeneği bulunuyor. Bunu etkinleştirirseniz yapay zeka isteminize daha fazla ayrıntı ekler. Ayrıca negatif bir istem ekleyebileceğiniz bir alan da mevcut. Ardından çözünürlük ön ayarlarını seçebilirsiniz. Yüksek çözünürlüklü bir video oluşturmak isterseniz video süresi daha kısa olacaktır. Daha uzun bir video oluşturmak isterseniz düşük kaliteli bir video seçmeniz gerekir. Öncelikle orta düzey bir değer seçelim. Ayarları tamamladıktan sonra kare hızını frame rate belirleyin. Bu araç en fazla 30 kare hızında video üretebilir. Gelişmiş ayarlar. Gelişmiş seçenekler kısmında tohum numarası, seed number, çıkarım adımları, inference ve rehberlik ölçeğini, guidance scale, ayarlayabilirsiniz. Tüm ayarları yaptıktan sonra video oluştur butonuna basın. Yoğun trafik nedeniyle bekleme süresi. Şu anda Hugging Face platformunda yoğun trafik nedeniyle uzun bir bekleme sırası bulunuyor. Bu yüzden sonuçları almak için bir süre beklemeniz gerekebilir. Çıktı videosu. Tamam, işte çıktımız. Ne yazık ki sonuç pek iyi değil. Bu sefer daha ayrıntılı bir istem kullanmayı deneyeceğim. Düşük çözünürlük ve daha uzun bir video süresi seçeceğim. Ayarları tamamladıktan sonra video oluştur butonuna tekrar basıyorum. Sonuçlar ve gözlemler. İşte çıktımız. Dürüst olmak gerekirse 9 saniye uzunluğunda bir video üretilmesine rağmen video kalitesi yeterince iyi değil. Geliştirme gerekiyor. Bu durum düşük çözünürlük veya istemdeki çok karmaşık bir sahneden kaynaklanıyor olabilir. Bu sefer başka bir istem deneyeceğim. Bir bisikletçi sahnesi oluşturmak. İstemi girdikten sonra diğer ayarları yapıyorum ve oluştur butonuna basıyorum. Maalesef bu videoda pek iyi değil. Hareket ve kamera çalışması iyi olsa da figürler ve yüzler hala bozuk görünüyor. Görünüşe göre LTX Videos modeli daha fazla geliştirilmelidir. Görselden videoya özelliğini deneyelim. Şimdi görselden videoya dönüştürme özelliğini deneyelim. Bu sekmeye geldikten sonra istediğiniz görseli yüklemek için buraya tıklayın. Görsel yüklendikten sonra bu kutuya bir istem prompt girin. İstem girmek zorunda değilsiniz ancak daha iyi sonuçlar almak için bir istem girmenizi öneririm. Daha sonra diğer ayarları yapın ve oluştur butonuna basın. Bir süre beklememiz gerekiyor. İşte sonuç videomuz. Sonuç, LTX videonun durumu. Sonuç olarak LTX video umut vaat ediyor ancak ciddi iyileştirmelere ihtiyaç duyuyor. Aksi takdirde bu rekabetçi piyasada varlığını sürdüremez. Şu anda tamamen ücretsiz olduğu için eğlence amaçlı kullanabilirsiniz.
Videoyu bitirirken. Tamam arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Ama öncesinde yapay zeka ile video oluşturma konusundaki deneyimlerinizi duymak isterim. Düşüncelerinizi ve sonuçlarınızı aşağıdaki yorum bölümünde paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bu tür harika eğitimler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki sefere kadar mutlu oluşturma dilerim.